Sevgili arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Ramazan. Bugün sizlerle beraber sesleri ele alacağız. Bir önceki dersimizde iletişim sistemi olan dilimizin genel özelliklerini incelemiştik. Bu dersimizde ise sesleri birbirlerinden ayırt eden özelliklere bakacağız. Sesleri irdelerken I P A yardımıyla detaylı bir araştırma yapacağız. Haydi başlayalım. The Sounds of Language ünitemize fonetiğin tanımıyla başlayabiliriz. Fonetik, konuşmada kullanılan seslerin özelliklerini inceleyen bir dil bilim dalıdır ve kendi içinde üç ayrı başlıktan oluşur. Bunlardan ilki Articulatory Phonetics dediğimiz konuşmada kullanılan seslerin nasıl üretildiğine bakarken Auditory Phonetics ise konuşmada kullanılan seslerin nasıl işitildiğine bakıyor ve Acoustic Phonetics ise seslerin fiziksel özelliklerini inceliyor. Evet, konuşmada kullanılan sesler dedik. Konuşmada kullandığımız sesleri iki ayrı bölümde inceliyoruz. Bunlardan ilki consonants, bir diğeri vowel. Consonant ve vowel'ın en bariz farkı üretim esnasında hava akımının herhangi bir engelle karşılaşıp karşılaşmamasında gizlidir. Örneğin herhangi bir sesi biz üretirken akciğerlerden aldığımız havayı ağız veya burun boşluğumuzdan dışarı çıkarırken hava akımı eğer herhangi bir engelle karşılaşırsa bunlar consonant dediğimiz sesleri oluştururken hava akımı herhangi bir engelle karşılaşmazsa bunlar da vowel sesleri oluşturuyor. Bu dersimizde sizinle beraber sadece consonant sesleri ele alacağız. Consonantlar kendi içinde Place of Articulation, Manners of Articulation ve Voicing dediğimiz üç ayrı özellikle incelenecek. Bunlardan ilk olan Place of Articulation başta belirttiğimiz gibi hava akımının nerede engellendiğine bakarken Manners of Articulation ise hava akımının nasıl engellendiğine bakıyor. Ve sonuncu olan Voicing ise o sesleri üretirken ses tellerimizin titreyip titretmediğine bakıyor. Şimdi Place of Articulation ile başlayalım. Place of Articulation'daki ilk başlığımız bilabials. Bilabials sesleri üretmek için üst ve alt dudaklarımızı beraber kullanıyoruz. P, B, M ve V seslerinde olduğu gibi. İlk üç ses ana dilimizde olduğu için üretim açısından herhangi bir problemle karşılaşmazken sonuncu V sesinde maalesef bazen problemler yaşayabiliyoruz. V sesinin olmazsa olmazı dudaklarımızı yuvarlak şekle sokmaktır. Bizler bu ana dilimizde olmadığı için V sesine benzetiyoruz. Maalesef bazı kelimelerin telaffuzunu yanlış çıkartıyoruz. Örneğin what, when, which gibi kelimeleri bizler V sesiyle çıkartıyoruz. Maalesef bunlar yanlıştır. Bu sesin yanlış üretimi bazen anlam karışıklıklarına yol açabilir. Örneğin şu kelimelere bakalım.
Went kelimesi başka, vent kelimesi başka. Batı anlamına gelen west başkayken yelek anlamındaki vest başka. Örnekler çoğaltılabilir. Ama bizler bilmeliyiz ki Türkçedeki veli, vali, varis gibi sesler V sesiyle üretirken İngilizce'deki what, when, which, water, we gibi kelimeler W sesiyle üretilir. Bizler bunları karıştırıyoruz. Bir diğer başlığımız ise labiodentals. Alt dudaklarımız üst dişlerimize dokunur. F ve V seslerinde olduğu gibi. Bir diğer başlığımız ise interdentals. Burada ise dilimizin ucunu üst ve alt dişlerimizin arasına sıkıştırarak havayı dışarı itikleriz. F ve V seslerinde olduğu gibi. F ve V sesleri dünya dillerinde pek yaygın sesler değildir. Bundan dolayı bu sesleri öğrenen insanlar ana dillerinde bu sesler olmadıkları için onları kendilerine en yakın sesle üretirler. Mesela bizler F veya V seslerini T, D gibi seslerle çıkartıyoruz. Örneğin mother, father, brother gibi ürettiğimiz kelimeler halbuki brother, mother, father olarak üretilmeli. Ya da işaret için kullandığımız bazı kelimeler this, that, these, those kelimelerinde olduğu gibi. Ya da teeth, north gibi kelimeleri f sesiyle üretmeliyiz. Bunları karışık bir şekilde üretirsek anlam farklılıkları olur mu? Şunlara bakalım. Mesela tin başka şeyken thin başka şey. Teşekkür etmek anlamına gelen thank başka şeyken tank başka şey. Ya da ağaç başka, üç başka, three, tree seslerinde olduğu gibi. Bunları üretirken mutlaka dilimizi dişlerimizin arasına sokup havayı dışarı itiklemeliyiz. Bunların arasındaki anlam karışıklıkları çoğaltılabilir. Bizler şunu bilmeliyiz. T ve H seslerini yan yana gördüğümüz zaman bunlar ya F ya da V olarak üretilmeli. Bu durumun ufak bir istisnası birkaç kelimede var. Mesela Thames Nehri T ve H yan yana gelmesine rağmen F ya da V olarak okunmuyor ya da kekik anlamındaki kelime thyme olarak okunuyor. Ve bir de özel isim Thomas. T H yan yana gelmesine rağmen F ya da V olarak okunmuyor. Bunlar çok az istisnalardır. Bir diğer başlığımız ise alveolars. Bu sesleri üretmek için dilimizin ucunu üst dişlerimizin bitip damağımızın başladığı alveolar ridge dediğimiz kısma değdirerek oluşturuyoruz. Burada T, D, N, S, Z, L, R sesleri var. Bu sesler üretim açısından bizler için bir problem teşkil etmiyor. Bir diğer başlığımız ise alveolar palatals. Buradaki sesleri üretmek için dilimizin ortasını damağımıza doğru kaldırırız. Buradaki seslerimiz ise she kelimesindeki ş, church kelimesindeki ç, Judge kelimesindeki C, division kelimesindeki J ve yes kelimesindeki Y'dir. Bir diğer başlığımız ise velars. Burada K, G ve N sesleri var. Bu sesleri üretmek için dilimizin arkasını damağımızdan geriye doğru gittikçe yumuşak bir alanla karşılaşacağız. İşte oranın adı velum. Dilimizin arkasını velum dediğimiz o yumuşak noktaya değdirerek üretiyoruz. Mesela cat, mesela garage, mesela sing gibi. N ve G sesleri İngilizce'de bir kelimenin sonunda bulunursa G sesi asla okunmaz. Dilimizin arkasını arkaya doğru kaldırarak velar sesi üretmek zorundayız. Örneğin morning kelimesini biz morning diye söylemeyeceğiz ya da walking kelimesini walking olarak söylemeyeceğiz. Place of articulation'daki son başlığımız glottal. Burada sadece H sesini görüyoruz. Hava akımını engellemek için ses tellerini birbirlerine yaklaştırarak H sesini üretiriz. Manners of Articulation başlığımızda ilk seslerimiz stops ya da plosives dediğimiz sesler. Bu sesleri üretmek için hava akımı ağzımızda hapsolur ve birden dışarıya bırakırız. Bir diğer başlığımız ise fricatives. Buradaki sesler sürtünmeli olarak dışarıya çıkar. F, V, F, V, S, Z, Ş, J ve H seslerinde olduğu gibi. Affricative seslerimizde ise iki ayrı ses var. Bunlardan ilki ç, bir diğeri ise c. Bu iki ses bir stop, bir fricative sesinin karışımıyla oluşur. Yani ç dediğimiz ses t ve ş'nın karışımıyla oluşurken c dediğimiz ses ise d ve j sesinin karışımıyla oluşur. Bir diğer başlığımız ise nasals. Bu sefer hava ağız boşluğumuzdan değil de burun boşluğumuzdan dışarı çıkar. Burada m, n ve ng seslerini görüyoruz. Bir diğer başlığımız ise liquids. Burada iki ayrı ses görüyoruz. L ve R sesleri. Bu sesler hava akımını akıcı şekilde dışarı çıkardıkları için bunlara liquids denmiş. Bu iki sesin kendine has isimleri vardır. L sesi için lateral liquid derken R sesi için ise retroflex liquid deriz. Buradaki sonuncu başlığımız ise glides, bir diğer ismiyle semi-vowels. Burada iki ayrı ses var. Bunlardan bir tanesi V, bir tanesi Y. Bunlara semi-vowel denmesinin sebebi başta belirttiğimiz gibi consonant ve vowel ayrımında gizli. Bizler consonant sesleri üretmek için hava akımının engellendiğini söylemiştik. İşte V ve Y sesleri ise hava akımını en az engellediği için onlara yarı ünlüler anlamında semi-vowel denmiştir. Sonuncu özelliğimiz ise voicing. Burada anahtar kelimemiz vibration of vocal cords, yani ses tellerimizin titreyip titrememesi. Öncelikle bir sesin voiced ya da voiceless olduğunu öğrenelim. Bir sesin voiced ya da voiceless olduğunu öğrenmek için elimizi boğazımıza götürürüz ve sesi çıkardığımız zaman bir vibration, titreme hissedersek o voiced Eğer bir titreme hissetmezsek o voiceless bir sestir. Türkçe'de fıstıkçı Şahap olarak kodladığımız sesleri burada da görüyoruz ve onların yanına bir de F sesini ekliyoruz. Geri kalanların hepsi voiced olmuş oluyor. Yani F, V, S, Z, T, D, K, G, Ç, C, Ş, J, H için e, voiced bir durum yoktur. P, B, F ve Z seslerinde olduğu gibi. Sizinle beraber buraya kadar consonant seslerini inceledik. Burada ufak dipnotlar paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki, bazı kaynaklarda bilabials ve labiodentals dediğimiz sesler labials olarak geçebiliyor. Aynı şekilde liquids ya da glides dediğimiz sesler ise approximants başlığı altında ayrı olarak geçebiliyor. Şu ana kadar sizinle beraber yirmi dört ayrı phoneme gördük. Fonemler neydi? Fonemler birbirleriyle yer değiştirdikleri zaman anlamları değiştiren seslerdi. İşte bu yirmi dört sesin yanına ayrıyetten iki alofon daha ekleyeceğiz. Peki alofon ile fonemin farkı nedir? Fonemler anlamları değiştirirken alofonlar farklı telaffuz edilmesine rağmen anlamları değiştirmeyenlerdir. O yüzden bunları bizler phoneme kategorisine almıyoruz. Ayrıyetten iki başlık açıyoruz. Bunlardan ilki the flap, diğeri ise glottal stop. İlk olarak flap sesine bakalım. Flap sesini üretmek için dilimizi alveolar ridge'e değdirip hemen geri çekeriz. Yani T ve D seslerinde olduğu gibi dilimiz oraya yapışık kalmaz. Değer ve hemen geri gelir. Bu ses Amerikan İngilizcesinin standardında vardır. İngiliz İngilizcesinde bu sesi göremiyoruz. Şu kelimelere bakalım. Water, butter, bottom gibi. Flap sesinin bir kuralı var mıdır? İki ayrı kuralı var. Bunlardan bir tanesi T veya D sesleri iki ayrı vowel'ın içine gelmeli veya T sesinden önce bir R sesi olmalı. İngiliz İngilizcesinde party, dirty gibi kelimeler Amerikan İngilizcesinde flap yapılarak party, dirty şeklinde okunabiliyor. İkinci ve sonuncu alofonumuz ise glottal stop. Hava akımını engellemek için ses tellerimizi kullanıyoruz. Yani T sesini atıp havayı aniden kesiyoruz. Şu kelimeleri kitten, cotton, button olarak okurken kitten, button, cotton olarak da okuyabiliyoruz glottal yaparak. Sonuç olarak şu tabloyu paylaşıp dersi bitirmek istiyorum. Bu tablo şu ana kadar gördüğümüz bütün seslerin ayrı ayrı özelliklerini içeriyor ve İngilizce öğrenimi veya öğretimi adına bu tabloyu ezberlersek bizim için çok faydalı olur. Evet, dersimiz buraya kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.